İşte sonunda geldik. Kutlamaya başlayabilirsiniz.
Beni nereye getirdiler? Burada tıkılı kaldım.
Meleğim, benim güzel gelinim, aşkım, hayatım senindir. Seni seviyorum.
Ama benim sana neler yapacağımı bilmiyorsun. Seni öldüreceğim Şan.
Ben zaten hayatımı sana verdim. Hadi öfkeni bir kenara bırak. Buradan çıkmanın tek yolu bu. Hadi.
Tek şansın bu Bela. Buradan çıktıktan sonra bu adamın icabına nasıl olsa bakarım.
Hadi.
Sen hepsinin beynini yıkadın değil mi? Annemin bile.
Kötü mü yaptım yani? Baksana şuraya. Ne kadar da eğleniyorlar. Kimse kavga etmiyor. Herkes çok mutlu. Görmüyor musun?
Gücüm çok zayıf. Bu durumda onunla kavga edip herkesi kurtarmam mümkün değil. Bunun için yılan güçlerini geri almalıyım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim hiçbir sorunum yok. Ama senin çok var. İyi şeyler için biraz uğraşmak gerek derler. Ama sen benim için...
Bela burada ne yapıyorsun?
Anne beni dinle lütfen.
Hadi.
Anne dinle. Size ne oldu?
Hadi bizimle gel. Hadi.
Lütfen bir dakika. Beni dinlemelisiniz.
Ne oldu ki? Yürü.
Kendinizde değilsiniz.
Hadi.
Anne lütfen. Şan sizi hipnotize etmiş. Lütfen anlayın. Zihninizi kontrol ediyor. Pulo teyze kendinde değilsin.
Nasıl bırakırım?
Lütfen bana inan.
Bugün senin düğün günün. Hadi.
Bakın ben evliyim zaten.
Ne zaman evlendin? Kutlama yapılmadı. Ben dans bile etmedim.
3. ay kutlamasında en çok sen dans ettin. Kendinizde değilsiniz.
Yengem gelmiş.
Evlendiler mi?
Daha değil. Tören şimdi başlayacak ve birlikte dua edeceğiz. Benimle dua edin, hepiniz. Benden neden kaçıyorsun?
Peşine düştüğümde asıl sen kaçacaksın Şan.
Sumitra, Polomi.
Evet efendim.
Nedir bu?
Bıçak.
Bu meyve soyma bıçağı değil, boğaz kesmeye yarayan bir bıçak. Bunu al. Ve Sumitra'yı öldür.
Hayır, bunu yapamazsın.
İyi ama ben yapmıyorum ki. Ona yaptırıyorum. Polomi'den Sumitra'yı öldürmesini istiyorum.
Hey, ne yapıyorsun? Kendinde değilsin. Anne git buradan, kaç. Hiçbir şeyin farkında değil. Beyni durmuş onun. Lütfen anne kaç buradan.
Sumitra, gitmek istiyor musun?
Hayır.
Hayır, lütfen dinle Plomi teyze. Kuhu, onu durdur. Lütfen durdur. Lütfen. Anu, neden sadece seyrediyorsun? Bir şey yapsana lütfen. Hepsinin zihnini kontrol ediyor.
Durun! Haklısın. Zihinlerini kontrol ediyorum. Bir lafımla herkesi öldürebilir ya da intihar edebilirler. Sen bu kadını kurtarmak mı istiyorsun?
Evet.
Bir daha buradan kaçmak yok, tamam mı? Soru sordum. Kaçacak mısın?
Hayır, kaçmayacağım.
Tamam öyleyse. Polomi, bıçağı bana getir. Onu öldürmene gerek kalmadı. Hadi gidelim. Gel güzel karıcığım. İçeri gidelim. Sen benim kalbimi kırıyorsun. Anu bana aşık. Vish bana deli oluyor. Ve sen bana eziyet ediyorsun. Çok acımasızsın. Beni yanına yaklaştırmıyorsun. Onlardan bir şeyler öğrenmen gerekiyor. Onlar sana sevmeyi öğretecek.
Senin yaptığın şeyin sevgiyle ilgisi yok. Seni ne Vish ne de Anu seviyor. Sen o kızların beynini yıkadın ve buna aşk denmiyor Şan.
Öyle mi? O zaman aşk nedir? Ha? Mahir'le seninki aşk mı? Artık gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.